Şimdi sen gittin ya benden. O gündür bugündür ben kendimi bulamıyorum. Her şeyimi alıp gittin demiyorum ama ben sadece kaybettiğim benliğimi arıyorum. Çok şey istemiyorum ki senden. Aynalardaki gülen yüzümü geri ver bana. Yeter. Gözlerimden alıp gittiğin ışığımı. Sabahlarım karanlıkta kaldı bak. Günaydınlarımı geri ver bana. İyi geceler sende kalsın. Kaçan uykularımı geri ver. Geri ver bana yeter.